Evet, şimdi Nişo'dayız. <laughs> Ve Ayşegül'e.
Nişan elbisesi seçmeye gidiyoruz.
Evet. Ya arkadaşlar bu ekonomiye ne olmuş ya? Asgari ücret kadar bir tane nişanlık ya. Böyle bir şey mi var? Böyle bir şey var mı?
Konuş kız, konuş, konuş.
Varmış. Varmış ayol. Ama çok güzel elbiseler var. Ne diyeyim ki? Ne deyip diyebileceğimi bilemiyorum. Ama burası Nişantaşı tabii. Şimdi öyle bir gerçek de var. E biz o kadar zengin değiliz. İnşallah biz zengin şey, e, ün, pardon, ünlü yapın da zengin olalım. <laughs> E şuraya girelim gel.
Kanka şey gibi gözükmüyor.
Ne?
Aa bir dakika, yok.
Güzel şeyler var ama gel gel. <gasps> Ay after. After Ayşegül. Baksana çok güzel. Tam oturdu. Beden tam.
Aa, bunu birkaç kişi gördüm ben. Sanki buna benzer gördüm. Çok insanın öyleymiş de biz niyeyse onu şey yapamadık. Üstte daha güzel anlıyor.
Bana doğru yürüsene Ayşegül. Bir yakına gireceğim.
Of Yeşim ya.
Bir dön şimdi bakayım.
Keşke hepsini aynı anda giyebilme şansımız olsa.
Bir bana dön, bana. Neler söylemek istersin?
Beğendim.
<laughs> Beğendim.
Bunu üzerinden daha çok beğendim.
Çok yani şey, şu detayları çok güzel cidden. Şu ön detayı çok güzel.
Bu arada evet, üstte insan daha iyi anlıyor.
Elbiseler hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz Ayşegül Hanım?
Çok pahalı.
<laughs>
Gerçekten çok pahalı.
Gelin olmak bu devirde mantıklı bir şey midir?
Giysen bir dert, giymesen bir dert.
Evet.
Evlenmeyin.
Ay. Neyse onu o, video çekmiştim zaten, o çok beğendiğimizi.
Şu güzelmiş ki çok güzel. Ay, çok güzelmiş.
Evet, elbiseye karar verdik. Almadık. Çünkü muadilini bulduk.
Sakın ilk gördüğünüz mağazadan elbise almayın.
Evet, o yüzden ve yarı fiyatına. O yüzden ee, şimdi onu araştırıyoruz.
Fakiriz ama enayi değiliz.
Bedenini soracak Ayşegül. Sonra da Ayşegül artık nişanda görürsünüz.
Evet, bunları bana da at olur. Tamam. Seni seviyorum. Ömrün uzun olsun. Teşekkür ederim.
Aşkım amin, senin de özgür olsun. Ne yaptım? Bir şey yapmadım.
Çık. Çık. Asla izin vermiyor ya. Tamam al senin olsun, yemedik.